Sevgili arkadaşlarım, Osmanlı tarihi ile ilgili sizler için güzel bir sorum var. Karıştırmıyoruz değerli arkadaşlarım. Bazen arkadaşlarım bu bilgileri karıştırabiliyor. Sizlere önemli bilgiler vereceğim. Bakalım soru bizlere ne istiyor? Osmanlı Devleti kuruluş döneminde hem Bizans hem de Haçlı ordusu ile büyük savaşlar gerçekleştirmiştir. Aşağıdaki hangi savaş Bizans ordusu ile yapılmıştır değerli arkadaşlarım? Bizans ile Haçlı'yı bilmemiz lazım. Sırpsındığı Savaşı ilk Osmanlı Haçlı Savaşı olarak bilinir. Ben sizden neyi istemişim? Bizans ordusunu istemişim değil mi? O yüzden sen bunu ele. 1. Kosova Haçlarla yapılan Büyük Meydan Savaşı. 1. Murat döneminde gerçekleşen savaşı Osmanlı kazanmıştır. Niğbolu Savaşı Yıldırım Beyazıt'ın Avrupalıların en güçlü şövalyelerini yendiği savaştı değerli arkadaşlarım. Palekanon doğru cevabımız. Varna Savaşı 2. Murat döneminde Haçlara karşı gerçekleşen savaş olup savaşı 2. Murat komutasındaki Osmanlı ordusu kazanmıştır. Cevabımız Palekanon yani Maltepe Savaşı olacaktır. Orhan Bey döneminde gerçekleşen bu savaşı Osmanlı kazanmıştır. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın.